Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Arknights'ta Episode 14'ün hikayesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoyu daha erkenden çekmeyi planlıyordum ama ne yazık ki hem vize işleriyle uğraşıyordum hem de anneannem hastalandı son günlerde arkadaşlar. Anneannem hastaneye vesaire götürdük, onunla uğraşıyordum. O yüzden hiç sıra gelmedi ne yazık ki. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz o yüzden. Şöyle bir not aldım ama hata yaparsam şimdiden affedin. İlk olarak en son W'nun bir yer altında yaratıklarla savaştıktan sonra bir yer bulduğundan bahsetmiştim. Bu bulduğu yer ise arkadaşlar bir müze. Eski Sarkaz krallarının eşyalarının, işte silahlarının olduğu bir müzeyi buluyor W. Ve bu müzenin içerisinde de bir tane Confessarius görüyor. Böyle siyah bir kadın görüyor, öyle diyeyim size. Tabii ki ilk olarak yapmaya çalıştığı şey ise bu gördüğü kişiyi W'nun patlatmak. Bayağı bir patlatmaya çalıştıktan sonra, özür dilerim, kadının ölümsüz olduğunu öğreniyor. Yani bir şekilde ölemediğini öğreniyor. Ondan sonrası da konuşmaya başlıyor. Yani PKK taktikleri işe yaramayınca normal muhabbete geçmeye başlıyor W. İşte diyor ki hani burasının ne olduğunu vesaire öğreniyor ve oradan Teresa'nın canlandırıldığını öğreniyor. Yani Teresa geçmişte öldükten sonra Teresa'nın arkadaşlar vücudunu o yer altındaki Sarkaz krallarının olduğu müzeye getirmişler ve Teresa'yı Confessarius orada canlandırmış. Bunları öğrendikten sonra W ilk taktiğine geri dönüyor. Yeniden kadını patlatmaya çalışıyor. Kadını patlatamadığını anlayınca müzeden arkadaşlar birkaç tane silah çalıyor. W Alter'de gördüğünüz silahlar çaldığı silahlar. Geri kalanını da patlatıp oradan kaçıyor. Şimdi W bunları yaşıyorken bizim ekibimizde Amiya, Doktor Logos Tikaz'ın kanını almak için Confessarius kadını kovalıyoruz. Adını unuttum şimdi gene. Neydi? Şöyle hemen hızlı bir şekilde bakayım. Salus. Bunun resmini de ben hatta eklerim size. Şu anda gördüğünüz kadından bu Tikaz'ın kanını çalmak için, daha doğrusu almak için, çalmak demeyelim. Bayağı onu bir kovalıyoruz. En çok yaklaştığımız kısımdaysa arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Şimdi Nasir'in kralı o kadına yardım etmek için geriye dönüyor. Ve onunla savaşmak için Logos kalıyor. Yani biz kadına yaklaştığımız sırada kadına ulaşmayalım diye Nasir kralı geldiğinde Logos diyor ki ben Nasir kralını tutarım diyor. Onlar kendi aralarında savaşıyorlar, biz kadını kovalamaya devam ediyoruz. Bu savaşın sonunda Logos savaşı kaybediyor. Yani bayağı savaşsa da Nasir'in kralı arkadaşlar Sarkaz'daki yani savaşların kralı. Çok uzun süreden beri yaşayan aşırı güçlü bir adam. Onunla olduğu savaşı kaybediyor ve bir suya düşüyor. Suda hani boğulacakken annesi uzaktan kontrol ettiği bir robotla onu kurtarıyor. <laughs> Yani biraz garip bir şey oldu ama <laughs> annesi yardıma yetişiyor. Annesi Logos'u kurtardıktan sonra ise bizim ana ekibimiz de bu az önce görmüş olduğunuz kadını arkadaşlar farklı bir yerde bir daha yakalıyoruz. Hatta bu sefer kurtarılmış Logos'u da iyileştiriyorlar. O da bize katılıyor. Kadını yeniden yakalıyoruz ama Yakaladığımız yerde ise yine Confessarius'un tuzağına yakalanıyoruz. Çünkü Confessarius'un tek amacı arkadaşlar Hilkas'ın kanını kullanarak Amnanam'ı çağırmak değil. Bundan ilk episode'da bahsetmiştim. İlk partta. Onunla beraber aynı anda Amiya'nın tacını da çalmak istiyorlar. Ve Amiya ikinci kez onu yakaladığı zaman bir büyü altında olduğunu fark ediyor. Böyle Amiya'nın tacı istemeden ortaya çıkıyor falan. Ve arkadaşlar burada devreye giren <laughs> üçüncü bir ekibimiz daha var. Aslında dördüncü ekip mi oluyordu? Neyse. Şimdi Episode 13'ten itibaren Shining kendi başına geziyordu. Shining'in kendi başına gezme amacı ise kendi ailesinin yaptığı, bu Confessarius'ların yaptığı olayları durdurmak. Çünkü abisi, babası, aynı anda dedesi olan kişi, <laughs> biliyorum bayağı garip geldi ama Confessarius'un hikayesini bilmiyorsanız arkadaşlar hepsi aynı kişi. <laughs> Aynı zamanda kardeşiyle evlenmek isteyen kişi de abi gene. Bu abinin olayı şu. Eski bir Sarkaz kralı kendisi. Çok eski bir Sarkaz kralı hem de. Ve Sarkaz kralının gücünü yeniden geri almak istiyor. Bunun içinse Nightingale'i kullanarak geçmişte deneyler yapmışlar. Aslında sadece Nightingale'i değil. Şöyle. Şimdi Shining Confessarius'larla beraberken, yani çok daha önceden Rodos'a katılmadan önce Londinium'da arkadaşlar sürekli olarak Victoria'lı insanları kaçırıyorlarmış. Onları parçalayıp deneyler yapıyorlarmış üzerinde. Kendileri yeniden insan yaratmaya çalışıyorlarmış. Özel bir güce sahip olan bir insan. Ve bu deneylerden üzerinde bayağı kişiyi öldürdükten sonra en sonunda Nightingale'i yapıyorlar. Yani yapay bir insan aslında Nightingale. Ve Nightingale'in gücüyle bir şekilde Amiya'dan tacı çalabilmeyi planlamışlar. En azından Confessarius'un lideri planlamış. Ancak bu plan sırasında şöyle bir şey oluyor. Shining bir yerden sonra Nightingale'e bağlanıyor. Nightingale'e sahte hatıralar yüklüyor. Yani normalde Nightingale yapay bir insan olduğu için kendisinin bir hatırası olmaması lazım. Ama Shining Confessarius'un gücünü kullanarak ona sahte hatıralar yüklüyor. Ona bilinç veriyor diyelim. Shining ona bilinç verdikten sonrasında Shining ve Nightingale kaçmışlar. Nightingale'i işte yeniden geri kaçırıyor Confessarius lideri Episode 13'te. Shining de onu kurtarmak için ve hem de ritüeli durdurmak için Confessarius'ların toplandığı yere gidiyor. Dağın tepesine, ilk ritüel yerine. Burada liderle savaşmaya çalışıyor ama aynı abisiyle mi desem ya da daha doğrusu. O fark etmez, aynı kişi zaten. Abisiyle savaşıyor ancak abisini yenemiyor. Tam böyle işte abisi hani onu pes ettirecekken büyük ihtimal önceden çağırdığı Nearl geliyor. Nearl'ın gelmesi ise arkadaşlar hikayede yani süper anlatılmış bir durumda. Çünkü şimdi Confessarius'un ritüeli yaptığı yer böyle tamamen karanlık bir dağ tepesi. Hiçbir ışığın olmadığı bir yer. Zaten Londinium'da Originium'un etkisiyle beraber neredeyse bütün ışık kaybolmuş. Her yer siyah kırmızı gibi gözüküyor. Nearl bölgeye geliyor. Güneş gibi aydınlatıyor etrafı.
Ondan sonrasında Neal, Shining, hatta Nightingale de kralın elinden kurtuluyor ve üçü beraber o Confessarius liderini yeniyorlar. Onu öldürmüyorlar ama çünkü şey gelip kurtarıyor. W'nun öldüremediği ölümsüz birisi var demiştik ya. O Confessarius liderinin yaptığı birisiymiş. O gelip kralı kurtarıyor. Ancak ritüel onların yardım sayesinde bozulduğu için Amiya da diğer tarafta tacı kaybetmeden Tikaz'ı kanını geri almış oluyor. Evet arkadaşlar, yani bayağı uzun ardı ardına geçtim ama ne yazık ki yani hata yaptıysam, anlamadığınız bir yer varsa yine yazın yorumlarda. Böyle tek tek cümle cümle kısa kısa yazmaya çalışırım. Onlar arkadaşlar ritüeli bozuyor. Yani Amiya tacını kaybetmiyor ama şöyle bir durum var. Az önce geçmiş olduğunuz Sales denen kız var ya. O kendi canını feda ediyor ve Amnanam'ın yine de çalışmasını sağlıyor. Salus'tu kızın adı değil mi? Evet. Bu Salus denen kadın neden bunu yapıyor derseniz, o da Confessarius'un şeyine aşık. Liderine aşık. Ona aşık olduğu için hani ona hizmet etmek için kalan son canıyla da olsa o da kendini feda ediyor ve bu şekilde Amnanam Terra'ya iniyor. Yani biz ne kadar uğraşmış olsak da, Logos ölümden dönmüş olsa da, Shining, Neal, Nightingale savaşmış olsa da en sonunda yine de Amnanam Terra dünyasına iniyor. Şimdi bundan sonrasında ne olduğu kısmını bir sonraki episode'a bırakacağım. Çünkü şu ana kadarki zamanda bile arkadaşlar büyük ihtimal bir 10-15 kere falan hata yapmışımdır. Toparlamaya çalıştım ama olduğu kadar. Dediğim gibi kendi kafamı toparlamam lazım önce de işte çok fazla olay var. Toparlayacak vaktim de olmadı. Neyse arkadaşlar, ben uzatmayayım. Sizin aklınızda kalan ya da kardeşim yok ben burayı anlamadım bir daha anlat dediğiniz bir kısım varsa onları yazmayı unutmayın. Mesela Confessarius kısmını anlamadıysanız orayı belki sonradan farklı bir videoyla bir daha anlatabiliriz. Çünkü o adamların çok fazla olayı var. Hem aileleri başka olay, hem burada yapmaya çalıştıkları ritüel başka olay, hem liderleri başka olay. Neyse. Farklı bir Amnanam olayını bir sonraki episode'da açıklayacağım zaten. O yüzden bu neydi diye merak etmeyin. Hepsi gelecek bölümün konusu. Deyip bu bölümü de burada bitirelim. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.